Herkese merhabalar. Evet, Yunusun İdda Oran Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, uzun süredir video atmamıştım. Daha doğrusu bu kanalı yeni açtım. Diğer kanalım maalesef çalındı. O yüzden bu kanalı yeni açma gereği duydum. Evet sevgili arkadaşlar, dedim size iki video çekeyim. Umarım benim kanalı keşfedenler buraya gelirler. Evet, şimdi bu Meksika Ligi'nden bir örnek maçla size bir dedim video çekeyim. Şimdi arkadaşlar bu idda oran analizi nedir, ne değildir? Şimdi iddia bunları neye göre belirleniyor? Ya da işte siteler bunları neye göre belirliyor? Tabi belli bir algoritma sistemiyle çalışıyor. Yalnız bu algoritma sistemi çok farklı şekilde işliyor arkadaşlar. Bununla ilgili tabi benim Telegram grubum var. Oraya sizi davet edeceğim. Ve şunu da söyleyebilirim. Videolarda kesinlikle şu maç yok şikeli, şu maç çok kesin geldi. Yani şikeli derken zaten arkadaşlar bu konu çok artık tartışmalı bir konu yani. Şikeli olmadığı zaten dünyada birçok şeyi tartışılıyor bu konuyla ilgili. Ama biz kesin bununla ilgili bir şey, net bir şey diyemeyiz. Biz sadece yaptığımız analize göre buradan ilerliyoruz. Şöyle bir saniye şunu bir açalım şöyle. Şimdi bir arayüz dediğim açayım arkadaşlar. Bakın burada 76. dakikada <clears throat> şimdi Pumas UNAM ve Querétaro maçı. Querétaro'dayım daha doğrusu diyelim. Bakın bu maçın bence bana göre bir gol daha olacak bu maçta. Çünkü yani istatistikler tamam onu gösteriyor ya da göstermiyor. Kimisi mesela şöyle baktığımızda bakın. Şimdi son maçlarına bir bakalım. Şimdi mesela oynama yüzdesi %64, %36. Şimdi burada bir ters bir şey var. Belki bunları ters de verebilirler. Zaten biri 7. sırada, biri 9. sırada. Bence 80'e kadar bir gol gelecek ya da 80'den sonra. Tabii şimdi bunu herkes öngörebilir. Ama size şunu söyleyebilirim. Bana göre şunu bir kapatalım. Pardon bir saniye.
Arayüze tekrar mecbur gireceğim. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Burada ev sahibine 1.39 7.37 bir oran vermiş. Ya kapa şunu, bu nedir böyle? Yani burada şöyle bir şey var. Şimdi herkes diyecek ki bu 5.5 üst 1.60 oran çok az değil mi? Ya da neden 6 1.60? Zaten arkadaşlar <clears throat> burada hani her adamlar kesin net bir şey vermiş olsalardı işte hani şu şu gelecektir diye zaten oranlardan, ama bazı oranlar var ki mesela bakın burada evin 3.5 üstüne 6.07 oran vermiş. Deplasmanın 2.5 üstüne 1.82 vermiş. Yani Querétaro atar mı? Tabii bunu burada siz artık risk alıp ne diyelim, girer misiniz girmez misiniz? Artık size bakıyor. Ama bence bakın size şunu söyleyeyim. Dakika 79. Bu maça bence 3 ihtimalle girilebilir. Birincisi 5.5 üst 1. İkincisi şöyle söyleyeyim. Deplasmanın 2.5 altına girilebilir. Yani bu da olabilir. Ve onun haricinde ya da gol olmaza girilebilir diyeceğim ama bu çok risk. Bence burada çift seçeneği de çok yakın diye düşünüyorum gol şeyine. Ama 5.5 üst bence denenir kasa kuponu için. Arkadaşlar yani çok yüksek meblağları tabii ki burada neticede basın demiyorum ama şimdi kalkıp bu maça siz 10.000 basar mısınız ya da 5.000 basar mısınız? Orası ayrı mesele. Evet, kanalımızı yeni açtım arkadaşlar. O yüzden şu an abone yok ama kanalı keşfedenler, bu iddia severler desteğinizi de bekliyorum. Buradan şunu da söyleyeyim. Telegram kanalına abone olanlara tabii ki ben aynı zamanda ücretli zaten maçta hani veriyorum. Tabii ama arkadaşlar 4-5 ihtimalli. Yani bunlarda şöyle bir şey var. Şimdi bazıları kesin demiyoruz. Yani bu kesin gelecek, şu kesin gelecek. Ha, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani iddiada hiçbir zaman ihtimaller vardır, kesinlik yoktur. Bunu yani kesin kesin verenler, hani işte şu alt gelecek kesin oynayın falan diyenlerin çoğu zaten dolandırıcı, onu söylemeye gerek yok.
Ama ben size buradan dediğim gibi <clears throat> bu maçtan gol çıkacağını söylüyorum arkadaşlar. Bu benim iddiam. Buna belki uymayanlar olabilir. Uyanlar olabilir. Bu sadece bir gece maçı. O yüzden dedim size şöyle bir video çekeyim. Şimdi ben buradan bir canlı oynayacağım. Mesela buna bakın 1.82 oran fena değil. Arkadaşlar tekrar şuraya gelelim. Bir maç demiştik zaten. En az ne oynayabiliyoruz? 30 liralık. Hadi basalım, bir kasa kuponu yapalım bir tane ya. Şey kaybetmeyiz. Ya Allah aşkına şu uyarı nedir ya? Şimdi kuponumuzu yaptık mı? Yok, yapmamışız. Niye yapmadı bu? Buradan şeyi seçmemiştik. Evet, giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir kasa kuponu yapayım bari sizin şöyle canlı canlı. Evet, kapatalım bakalım. Bazıları diyecek ki kardeşim 30 lirayı ben de basarım. Vallahi arkadaşlar siz 300 lira basıyorsunuz artık. 30 lira basıyorsunuz, orasını bilemem. Ne basıyorsanız basın. Size kalmış. Ben sadece size gelme ihtimalini söyledim. Size gelme ihtimalini söyledim arkadaşlar. Artık seçim sizin. Ama şimdi birazdan bakın gol gelecek. Ya benim tahminlerim 1.82, yani 1, bakın 1.91'e çıktı. Şu an dakika 83. Yani Querétaro atarsa şöyle söyleyeyim, ev sahibinin çok iyi oranı yani. Hani bunu risk alıp denenebilir. Ama deplasman oranı da fena değil. Bu da oynanabilir. Onun dışında depin atarı, evin atarı. Yani gol olmaz şeyi 1.39. Ben pek önermiyorum o oranları sizin oynamanızı. Bana göre 5.5 üst oranı gayet güzel bir oran. Zaten 1000 basılsa 900 lira para veriyor. Evet, birazdan bekleyin bakın gol sesi, gol gelecek. Açın sesi bakalım.
Maç bitmeden son 90 artı 4'e kadar her ihtimal mevcut. 90 artı 4'e kadar ben 2 gol 3 gol olduğunu gördüm ya. Öyle bir şey ki bu futbol. Yani benim tahminlerim bu maç skorunu da size söyleyeyim. 3-3. 3-3 bitecek arkadaşlar. Yani kesin demiyorum ama benim tahminim o. Yani şöyle baktığımızda bakın oran hala mesela 5.5 üstü. <clears throat> Çok iyi yani şey olarak. Şu an 2 oran. Yani bu 4-3 de bitebilir bu maç. Ne oldu? Oranları kapattılar. Oynanabilir bahis bulunmuyor. Kim attı acaba gol? Dakika 85. Evet, 6. gol geliyor galiba. Bilmiyorum. Maç golü ben takip etmiyorum. Oraya geldiyse geldi gol. Evet, kapattılar şimdi. <sighs> Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, biraz karanlık oldu. Hadi ulan atın şu golü bakalım bir. Birazdan izleyin arkadaşlar. Bakın şimdi gol nasıl geliyor görün. Bu maç kesinlikle böyle bitmeyecek. <clears throat> Yani iki ihtimalle oynayabilirsiniz. Ya da Querétaro'nun golüne de girilebilir. İşte şeyin golüne de girilebilir. Ama bir gol kesin var. Onu size söyleyeyim. Yine kapattılar bahisleri, şeylere. Kilitlediler. Sürekli kapatıp açıyorlar. Yani bakın bu videoların birçoğu kesinlikle kumara falan yönlendirme olarak düşünmesin kimse. Çünkü arkadaşlar burada kimseyi zorlayacak bir şey yok. İsteyen oynar, isteyen oynamaz. <clears throat> Zaten benim burada söylediğim analizini yaptığım zaten site Nesine. Hani ismini olarak da zaten çok kullanmak istemiyorum da şimdi şöyle bir şey var. Yani yasal olarak zaten ben bunun kendim YouTube'da videolarını çekiyorum. Yani burada kesinlikle bir kaçak siteye yönlendirme falan öyle bir şey zaten yok. Ben zaten kesinlikle önermiyorum. Gerek de yok öyle şeylere. Nesineden oynayın. Arayüz de güzel. Resminin reklamını da biraz yapmış olduk. Ama bence gerek yok. Yani böyle insan bu şekilde oynayabilir. Çok sıkıntı bir durum olacağını düşünmüyorum. Bakalım alt oynayanlar kazanacak mı? Ya da üstçüler mi kazanacak? Artık orası muallak. Kolum yoruldu. Şöyle koyayım dedim. Bir saniye şöyle. Bakalım ne olacak? Kaybedecek miyiz? Kazanacak mıyız? Hala şey veriyor arkadaşlar ya. Mesela bakın kaç 5.5 üstün oranı hala çok düşük bana göre. Yani şu 90. dakikaya göre çok düşük yani. Yani niye bu 90. dakikada 2.60? Mesela bana göre şu an 4 falan olması lazım yani. Hani şimdi kimileri diyecekler ki bu diğer mesela bu şeylere göre, kaçak sitelere göre falan onlar daha yüksek arkadaşlar. Yani 2.60 oran niye 90. dakikada bu kadar düşük? Pardon. Sikeceğim şimdi. Yani bunu bir düşünmek lazım. Şimdi bu oranı boşa vermiyorlar. Ne oldu? Şimdi bakın 2.82 oldu. 90 artı kaç verdi acaba? Kaç oldu? 3.25.
Bakalım alt oynayanlar kazanacak. Ben zaten söyledim. 3 ihtimalle 4 ihtimalle oynayın. Alt oynayın, üst oynayın. Ya ev sahibine, deplasmana. Şimdi deplasmanın bakın alt oranını kaldırdılar ne hikmetse. Çok enteresan. Kaç artı verdi acaba ya? 90. Hadi ulan da değiş şu rakam bakalım bir. Kaç verdi? Oha. Şaka mı bu ya? 90 artı 11. Yuh. Arkadaşlar 90 artı 11'de 3 <laughs> gol bile çıkar. Çok enteresan bir maçmış ya. İsabetsiz şu sonu. Vallahi bence bilmiyorum. Bu da kesinlikle hani diyorum ama bu maç 3-3 bitecek arkadaşlar bak. Ben adımı buraya yazarım. 3-3 bitecek bu maç. İyi izleyin görün. Niye 5.5 üstün bu kadar oran düşük, o yüzden belli oldu. Demek ki bu kadar şey mi olmuş? Sakatlanan mı olmuş? Kaç kere acaba maç duraklamaya girdi? Çok enteresan ya. Evet, bu kanalın ilk içeriği bir Meksika Ligi'nden size video çektim arkadaşlar. Şu gol gelsin de videoyu sonlandıralım sonra. Bakalım ne olacak. Ben diyorum bu maç berabere bitecek. Bana göre beraberlik maçı bu. Çünkü öyle bir şey var ki burada. Bakın şurada maçın geri kalanını kim kazanır? Maç sonucunu bu sefer oranları maksimum ters yapmışlar. 17-35. Bakın maç sonu maçın gerini kazanır oranı 17, maç sonu 2, 17-35. Niye bunu vermişler acaba?
Kaç oldu bakalım üstün oranı. Evet bakın hala düşük 3.25 mesela. Gerçi daha bitmesine var maçın da. Deplasmanın 17, 3.69 çok iyi aslında oranı. Yani 100 bassa 369 lira para. Kasa yapmak için ideal bir şey. Yani şans için denenebilir bence. Yani bu dakikalarda. 6.5 üst 10.40. Ama bu dakikalara kadar ben 4-3 olduğunu bile gördüm. Nelerini gördük yani bu sektörde. Bakın 7 beraberliği var arkadaşlar. Bu iki takımın <laughs> 7 beraberliği. 8. beraberlik yolda bence. Size söyleyeyim. Ne oldu? Şey yaptılar galiba. 6 dakika var, bakalım ne olacak. Ev sahibinin oranı 7.81. Çok iyi oranı. Allah, ona bile attırabilirler yani gol. Yani bir şey olur ne bileyim. Bakın çok düşük hala. 5.5 üstün oranı 2.82. Gerçekten yani şu dakikaya kadar çok yükselmesi lazım bu oranın. Yani ne hikmetse. Evet 4.34 oldu şimdi. <clears throat> Evet bu maça basanlar şimdi çok büyük heyecan içindeler. Kim bilir 1000 basanlar, 10.000 basanlar mı artık? Tabii şimdi maç 3-2 olmuş arkadaşlar. Artık üst olmuş, var olmuş. Maç sonu 1 olmuş. Hani artık bundan sonrası keyfi bir şey olur yani. İnceden alım olur. Ama ben bir gol olacağını düşünüyorum. Yani ihtimaller onu gösteriyor. Şu an oranlar da onu gösteriyor. Yani bir gol oranını gösteriyor arkadaşlar. Plasman zorluyor çok. Bakalım atacak gibi.
Evet, 8 oran çok iyi oranı. Deplasmanında 4.34. Ne hikmetse demin 5.5 üst 4.34'tü. Şimdi düşürdüler oranı tekrar 5.5 üstün. Çok enteresan ya. Evet arkadaşlar. Bakalım gol gelecek mi? Çok az kaldı. Son dakikalar. Ama hala oran düşük. Bence çok. 3.47. Çok düşük yani oran. Bakın tekrar söylüyorum. Yayında kesinlikle şu gelecek bu gelecek diye ben zaten söylemedim ama benim tahminlerim büyük ihtimal bir gol daha var. Ama hangisi atar bilemeyeceğim artık. Ulan be, ne defans yaptı ev sahibi de. Adamlara şey geçirtmiyor. Evet, hala 4.12 oran. Çok enteresan ya. Hala çok düşük. Ulan zaten maçın kalmış 2 dakika, 2,5 dakika. Ev sahibi 8.68. Deplasman hala 5.21. Niye yani deplasman atma ihtimali mi çok yüksek? Adamlar hayvan gibi defans yapıyorlar. Evet, kapattılar artık bahisleri. Son dakikalar çünkü.
25 dakikalık bir video oldu arkadaşlar. E hadi ya. Üf. Gol olacaksa olsun, bitecekse de bitsin aynı. Ne oldu? Köşe vuruş. Deplasman bastırdı artık son dakikalar. Atarlarsa atacaklar. Yoksa maç böyle bitiyor. Bu ne lan? Şuraya bak. Korner oynasak anasını satayım. He, bu arada tabii kornerle ilgili analizleri de isabetsiz şut. Bu maç böyle biter arkadaşlar. Kale vuruşu diyor. Ve maç bitti. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. İlk videoydu. Kanal dediğim gibi daha evvelden kapanmıştı arkadaşlar. Bir dahaki yeni videoda görüşmek üzere. Maç artık gol olursa, gerçi bitmedi daha maç da. Olmazsa ben de yatıyorum yani. Gördüğünüz gibi canlı bir şekilde oynadım karşınızda. Hani çok bir meblağ değil ama gene de canlı şekilde oynadık. Hakem niye bitirmedi acaba hala maçı? Çok merak ediyorum. <clears throat> Evet, maç bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt oynayanlar kazandı yani 5.5 alt. Zaten biz de kesinlik olarak söylemedik. 3 ihtimalden birini oynayacaktınız artık. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.